Güzel bir soru daha. Çarpanlarına ayırma konusundan. Soruların çözümlerini izlemeden önce kendimiz bir çözmeye çalışalım. X eşit değil üç olmak üzere x kare eksi on beş bölü x eşittir dört olduğuna göre çarpımın değeri kaçtır diyor. Şimdi buradan şurayı çarpalım. X küp eksi on beş bölü x eşittir dört. X küp eksi on beş eşittir dört x. İfadeye baktığımızda x ifadeyi sol tarafa alırsam üçüncü dereceden denklem çözümünü bilmiyorum. Fakat şu küplü ifadeden yola çıkarak iki küp farkı ya da toplamı elde etmeye çalışacağım. O zaman x küp eşittir dört x artı on beş. Her iki tarafa eksi yirmi yedi eklersem burası x küp eksi yirmi yedi eşittir dört x eksi on iki olacak. Burayı çarpanlarına ayıralım. X eksi üç çarpı x kare artı üç x artı dokuz eşittir. Burayı dört parantezine alalım. X eksi üç. X eksi üçler birbirini götürür. X kare artı üç x dokuzu da karşı tarafa atalım. Eksi beş eşit olacak. Şimdi şunu bulmaya çalışacağız. Burada x ile x artı üçü çarparsak, x artı bir ile de x artı ikiyi çarparsak o ifadeye ulaşabiliriz. X ile x artı üçü çarptığımızda x kare artı üç x gelecek. X artı bir ile x artı ikiyi çarparsak x kare artı üç x artı iki gelir. X kare artı üç x eksi beşti. Şurası artı iki. Çarpımı sonucu eksi beş çarpı eksi üçten on beş.